Io ti amo e chiedo perdono. Ricordi chi sono?
Evet, merhabalar. Bugünkü videomuza Umberto Tozzi ve Monica Bellucci'nin söylediği Ti Amo şarkısıyla girdik.
Apri la porta a un guerriero di carta igienica.
Güzel bir şarkı. Bugünkü konumuz da bir şeylerden memnun olmak. Bir şeyden memnun olduğumuzu İtalyanca'da nasıl ifade edebileceğimizle ilgili biraz konuşacağız. Evet, burada kullanacağımız kelime piace. Piace, mi piace, memnun olmak, bir şeyden memnun olmak anlamında kullanılıyor. Piace nasıl aklımda tutarım? Piyazlar içeride çok memnunum. Piyazlar içeride çok memnunum. Buradan aklımda kalabilir piace kelimesi. Evet, mi piace cantare. Mi piace cantare. Şarkı söylemek beni memnun eder anlamına geliyor. Şarkı söylemekten hoşlanırım. Şarkı söylemek beni memnun eder, bana memnuniyet verir. Mi piace cantare. Mi piace mangiare. Yemek yemek bana memnuniyet verir. Mi piace mangiare. Mi piace nuotare. Yüzmek bana memnuniyet verir. Mi piace parlare. Konuşmak bana memnuniyet verir. Beni memnun eder. Evet, hoşlanırım konuşmaktan gibi. Bakın ne yaptık şimdi? Baştaki mi bana anlamında kullanılıyor. Sonra piace geliyor. Memnuniyet verir anlamında ve sonra da fiilleri koyduk. Bakın fiilleri biliyorsak mi piace'nin arkasına fiilleri koyup bol bol memnuniyet cümlesi kurabiliriz. Yani bir İtalyanla karşılaştığınızda memnuniyetinizi çeşitli konularla ilgili memnuniyetlerinizi bu şekilde belirtebilirsiniz. Tabi burada fiil değil kelime de kullanmak mümkün ama biz bugün fiillerin üzerinde duruyoruz. Evet.